Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, nasıl ücretli programları ücretsiz hale getirerek indirmeyi göstereceğim. Öncelikle malzemeler, ayarlar, malzemeler tabii ki de ayarlar, ayarlardan güvenliğe giriyorsunuz. Buradan bilinmeyen kaynaklar yazıyor, bakın. Bakın. Şu uygulamaları doğrula yazısı var ya, onun bir üstündekinde bakın. Şunu kapattım, tekrar açtım. Tamam. Öyle yaptınız mı açıyor. Şimdi onu kapat. Şimdi Google'a giriyoruz. Ee, buradan ne yazıyorduk? Ha. Mobo Genie. En üstte çıkıyor zaten. Buraya yazdıktan sonra buradan Mobogenie, yani birinci olan Mobogenie Android App Store ve akıllı telefon yöneticisi. Oraya tıklıyoruz. Biraz hızlı çalışırsa. Evet. Burada zaten mavi şeyle indir yazıyor. Direkt indiriyor. Buradan Google Chrome mu, Mobizen mi, Proton Browser mı, tarayıcı mı? Aman neyse. Ben de Mobizen indirildiği için siz Chrome'dan indireceksiniz. Yani Google Chrome'dan indireceksiniz. Ondan sonra kurulumunu siz yaparsınız. Zaten çok kısa bir süre içinde yapılıyor. Buradan Mobizen'e giriyorsunuz. Böyle dik bir şekilde tutmanız lazım. Haydi. Heh. Açıldı. Ben direkt açıldı zaten. Buradan e, arayabiliyorsunuz. Mesela Minecraft direkt çıktı zaten.
Buradan indirebilirsiniz. Şurada aç butonunun yerine yükle yazıyor. Onu yüklediniz mi zaten bir daha yükle diyor. Onu ona bastığınızda ilerliyor. Ondan sonra da yüklüyor arkadaşlar. Yani güzel bir program, indirme, yani tavsiye ederim indirmenizi. Güzel bir uygulama yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi kalın, abone olmayı unutmayın.